Merhaba. Ee, bu sefer ro, diğerinde ro, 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 ro alttan o'luydu. Bunda ise yandan o olan ro, ro, gada, oda, yani yapmaya, etmeye, gitmek ya da gelmek ya da diğer anlamı bir amaç için bir yere gitmek. Make, mak için gitmek ya da gelmek, sebep ilişkisi. Seslilerde sesli fiillerden sonra ro gelir. Görüyoruz. Örneğe bakalım. Nan mannaro vassoyo. Na mannaro vassoyo. Benle görüşmeye mi geldin? Derken orada görüşmek için. Mannaro. Burada A'dan sonra ro aldı direkt sesliden sonra. İkincisi 친구를 만나러 공원에 가요. Arkadaşımla görüşmek için ya da görüşmeye parka gidiyorum. Burada da aynı şekilde mannaro şeklinde oldu. Sessizlerde ise ıro şeklinde olur. Örneğe bakacak olursak 밥 먹으러 갔어요. Yemek yemeye mi gittin? Yemek yemeye mi gittin? 밥 먹으러. Burada 먹다'ydı. Da'yı düşürdük. Direkt ıro'yu ekledik. Mekmak için, yemek yemek için mi gittin anlamında. Bir diğeri 책을 읽으러 도서관에 가요. Kitap okumaya kütüphaneye gidiyorum. Burada da kitap okumak için, okumaya bir sebep belirtiyor kütüphaneye gitmek için. Dikkat edilmesi gereken birkaç fiil var. Bir, biri 놀다, eğlenmek. Burada L var. L'den dolayı şaşırabilirsiniz. Nollo şeklinde olacak. Nollo gada ve nollo oda. Mandılda da aynı şekilde mandıllo gada, mandıllo oda şeklinde olacak. Bir diğeri maşida, içmek, maşiro. Burada direkt i'den itibaren ro alıyor. Ro ve ıro ile alıştırma. Gerçi burada ro'ları koydum ama şu şekilde özne John'un ya da Na'nın şeklinde kullanabilirsiniz. Fiil artı ro. Gitme amacı gideceğiniz yer, mekan. Şöyle John'un 공부하러 도서관에 가. 도서관에 가요 ve 갑니다. Bu 반말 samimi arkadaşlar arasındaki. Bu orta, say orta seviye saygılı. Bu yüksek seviye en saygılısı. 갑니다. Geniş zamanda. 나는 일하러 회사에 가. 회사에 가요 ve 갑니다 şeklinde. Bu bu kadardı. Mekmak için. Teşekkür ediyorum.